D G Kreatif ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır e, kanalımıza düzenli bir şekilde video atamıyorduk. Aslına bakarsanız kanalımız kurulduğu günden itibaren bir düzene sahip değildi. Ama artık bunu e, alt edip kanalımıza bir düzen vermek istiyoruz. Kafamızda güzel planlar var. Bununla alakalı şimdi çok fazla spoiler vermeyeceğim. Yaptıkça görürsünüz. Zaten e, zaman geçtikçe anlatacağım daha detaylı olarak. Şimdi e, vakit kaybetmeden içeriğime geçmek istiyorum. Videonun başlığında da gördüğünüz üzere mining'e sıfırdan başlayanlar için e, önemli püf noktalar, bilmesi gereken en önemli noktaları bu videoda tüm detaylarıyla anlatmak istiyorum sizlere. E, hemen ilk kuralımızdan başlayalım. Evet, hemen şimdi sizi ekran görüntüme alıyorum. Ekran görüntümü aldım. Şimdi gördüğünüz bu site What to Mine sitesi. What to Mine sitesi. Bu site ne işinize yarayacak? Hani mining'e sıfırdan başlıyoruz değil mi? Bu site miningcilerin en çok kullandığı sitedir ve yani e, verilerine en çok güvendiğim, doğru olduğunu düşündüğüm site bu. E, ne işimize yarıyor? Bakın bu üst tarafta mouse'umla şu anda göstermeye çalışıyorum. Um, ümit ediyorum mouse'um ekranda gözüküyordur. Gözükmüyorsa da şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Üst tarafta e, ekran kartlarının modelleri sıralı. Burada üç bin altmış L var, üç bin altmış var, üç bin altmış Ti L var. Oradaki L e, yani Light Hash Rate dediğimiz yeni model kartlarda maalesef ki e, Nvidia'nın hash rate kısıtlaması var. E, miningçilere güzel bir darbe vurdular ama biz e, onu da yavaş yavaş alt ediyoruz. Onun da detaylarını diğer videolarda açıklayacağım. E, şimdi sıfırdan başlıyoruz ya, hani en basit bilgileri vereceğim. üç bin altmış Ti falan. Ben hep üç bin altmışlardan gittim. Niye bilmiyorum psikolojik olarak. Çünkü bende de üç bin altmış kartı var. Ondan dolayı. E, üç bin altmış güzeldir ama. Yani üç bin altmış yandır. Şimdi bunları seçmiş olduk bir yandan da. Mesela üç bin seksen Ti falan falan falan. Burada bir ton kart var. E, piyasadaki neredeyse mining yapabileceğiniz tüm kartlar burada mevcut. Atıyorum sizde bin altı yüz altmış kartınız var. Buradan seçtiniz, bak yeşil oldu. Aşağıya indiniz. Çok basit, yani kullanılmında hiçbir sıkıntı yok. Calculate dediniz. Yani İngilizce hesapla demek. Çok yani büyük bir şey değil. Aşağıya indik. Yani calculate dedikten sonra aşağıya indik. Bakalım bizi ne karşılıyor. Ethereum diyor. Diyor ki bir nokta doksan dolar. Bu ne? Bu sizin gelirleriniz. bin altı yüz altmış ekran kartıyla Ethereum kazarsanız bir nokta doksan dolar kazanıyorsunuz.
Ama bu elektrik masrafınız dahil değil. Yani borsaya yatan tutar yaklaşık olarak bir nokta doksan dolar oluyor. İçerisinden elektrik masrafınız çıktığı zaman bir nokta yetmiş bir dolar oluyormuş. Yani sizin net kazancınız bin altı yüz altmış ekran kartıyla bir nokta yetmiş bir dolar. Buradan yani kısacası ekran kartınızı seçiyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. En çok kazandıran coinler burada liste halinde sıralı bir şekilde sizin için listeleniyor. Yani miningçiler için aslında çok önemli bir şey. Yani ekran kartımız var ama biz bu kartla ne kazacağız? Bizim için ne daha karlı olur? Bunu otomatik olarak hesaplayan bir program burada bizim karşımızda. Bu dediğim gibi çok hayati ve, e, coin piyasası özellikle şu sıralar, e, çok değişken. Hani nasıl desem rally başladı artık. Yani Bitcoin yeni A T H'ına doğru gidiyor. Şu anda anlık bu videonun çekildiği tarihte Bitcoin yaklaşık altmış bir bin dolarlarda. Buradan biz bir, e, A T H'ı, e, altmış dört bini geçti, altmış yedi bine kapı attı. Buradan bir seksen bine kadar ben açıkçası bekliyorum. Şimdi buraya kadar gittiği zaman, e, altcoin'lerde de çok ciddi fırlamalar olacak. E, dolayısıyla biz bu What to Mine sitesine her gün girmemiz lazım. Niye? Çünkü altcoin'lerde fiyatlar fırlayacak. E, dolayısıyla her gün, e, buradaki bizim kazım gelirlerimiz değişecek. Bir coin daha fazla kar verecek mesela. Hemen o daha fazla kar veren coin'e anında biz buradan hesabına bakıp geçimimizi yapacağız. Yani What to Mine bu yüzden, e, çok önemli. Özellikle şu günlerde. Niye? Çünkü, e, Bitcoin artık yeni bir, e, hedefe doğru gidiyor ve piyasa ciddi manada artış gösteriyor şu anda. E, dolayısıyla ben şu anda özellikle ekran kartım için, benim ekran kartım, hemen onu da göstermiş olayım size. Kendi ekran kartım üzerinden. Benim ekran kartım üç bin altmış L. Yani üç bin altmış Lite Hash Rate modeli. Maalesef ki, e, Lite Hash Rate olduğu için Ethereum'dan tam performans alamıyorum. Yani hash rate'i kısıtlanmış bir kart. Şu anda baktığımız zaman bak mesela Conflux denilen coin, e, en çok kazandıranmış. Ben mesela Raven kazıyordum. Şu anda videodan önce girmemiştim. Raven kazıyordum. Bak Raven'in geliri düşmüş şu anda. Ne yapmam gerekiyor? Conflux'a geçmem gerekiyor. Niye? Çünkü çok ciddi bir arada fark var. Birinde iki nokta altmış dolar kazandırırken şu anda Conflux belki de, e, fiyatı arttı ve bundan dolayısıyla üç nokta on bir dolar kazandırıyor. Arada çok ciddi fark var. Yani yaklaşık elli sentten bakayım, e, elli, evet iki nokta altmış, üç nokta on bir yaklaşık elli sent. Türk lirasına çevirdiğimiz zaman dokuz ile çarparsan günde dört buçuk lira fark. Az para mı? Değil. Yani bu yüzden bunu, e, bu What to Mine sitesini her gün ben kontrol etmenizi öneriyorum. Özellikle şu günlerde bakın Bitcoin ile beraber artışlar başladı. Yani coinler fırlıyor mesela. Şimdi listenin bu aşağısına inelim. Atıyorum listenin aşağısındaki bir coin, e, ertesi gün en tepede olabilir. Niye? Çünkü fiyatı bir anda fırlamış olabilir. E, Bu konuda bu site çok önemli. Hesabınızı, kitabınızı bu siteden yapacaksınız. Evet, şimdi What to Mine sitesini az çok öğrendiniz. Yani e, ekran kartınızı seçiyorsunuz ve ekran kartınızın anlık olarak e, gelirlerini öğrenebiliyorsunuz. Hangi coin'de daha fazla getiri sağladığını anlık olarak listeli bir şekilde What to Mine sitesinden öğrenebiliyorsunuz. Evet, şimdi e, mining'e sıfırdan başlayanlar için ikinci bir önerim var. E, mining'i normalde e, daha profesyonel olarak yapmak isterseniz hani ayarlardır, kontrolleridir falan HiOS sistemine geçmenizi öneririm. Ama HiOS sistemini kurmak için falan biraz e, detay öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için benim size tavsiyem şudur. Eğer hani sıfırdan başlayacaksınız ya sonuç olarak bir veya işte iki üç ekran kartıyla bu işe başlamayı düşünüyorsanız ilk önce Windows'ta başlayabilirsiniz ki bu işin hani biraz öğrenin. Hani bu işi içi, içeriğini öğrenin, nasıl işte yapılıyor daha e, şey yapıldıktan sonra, hani bunları öğrendikten sonra zaten profesyonelleştikten sonra HiOS'a geçersiniz. E, şimdi benim önerim şu yönde. İlk önce e, Windows üzerinden başlayın. Yani mining'e. Windows üzerinde de şu anda ekranda kısa yolunu gösterdiğim MinerStat web sitesini öneriyorum. Bu çok güzel bir e, uygulama aslında. Windows üzerinden mining işleminizi otomasyon haline getiren çok güzel bir uygulama. Ben de şu anda bunu kullanıyorum ve çok da memnunum. Bakın şu anda açtım. Şu an ben daha önceden giriş yaptığım için direkt profilime girdi. Ben şu anda Raven kazıyorum. Bakın işte buradan e, verilerimi görebiliyorum. Benim e, makinem şu anda yüz elli üç watt çekiyormuş. Yani makinem dediğim bu sadece e, prizden aldığı elektrik değil. Sadece ekran kartının çektiği yüz elli üç watt, bunu hesaplıyor. E, aldığım hash rate bakın hemen burada yazıyor. yirmi dört nokta iki yüz yirmi iki mega hash rate bölü saniye. Bu hızla kazım yapıyormuşum. E, buradan Workers'a girersek daha detaylı görebiliriz. Şu anda kırk dört derecede çalışıyormuş. E, memory temperature yani e, ekran kartının kendi hafıza temper-, e, hız, hmm, nasıl desem sıcaklığı da elli beş dereceymiş. Hemen altında yazan şurada. Evet, kırk dört, e, ekran kartı sıcaklığı, elli beş derecede, e, ekran kartı hafızası sıcaklığı burada detaylı olarak görebiliyoruz. Ben ekran kartımı serin çalıştırmayı seviyorum. Bakın yüzde seksende fanlarım. Fan hızım yüzde seksende. Aslında hani kırk dört derece çok da sıcak bir, e, derece değil ekran kartı için ama ben yine de ekran kartı böyle daha serin çalışınca daha, e, iyi hissediyorum. Yani aslında bakarsanız ekran kartının da ömrünü uzatıyor. Bundan sonrasında evet R T X üç bin altmış diye cihaz adımı girmişim. Benim üç bin altmış, e, kartım var. Az önce de bahsettiğim gibi. E, yaklaşık on bir saat kırk bir dakikadır, e, sıkıntısız çalışıyormuş. Buradan bunu da görebiliyoruz. Aylık yaklaşık, e, kazancım yetmiş beş nokta yirmi beş euroymuş. Şu anda bunu buradan, e, tahmini olarak görebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu MinerStat, e, ne işimize yarayacak? Hani detaylı olarak biraz daha anlatmak istiyorum.
Windows üzerinden hani HiOS işletim sistemine geçmeden e, HiOS'ta yapabileceğiniz birçok şeyi Windows'ta yapabilmenizi sağlıyor. Nedir bunlar? Bakın hemen buradan Workers kısmından şuradaki seçeneklere gelmek istiyorum. Bakın buradaki seçenekler nedir? Send Command, yani e, bilgisayarınıza, orada uzakta bir bilgisayar, hani atıyorum ben ne yaptım? E, şu anda bu mining sistemimi balkona kurdum. Ben şu anda evin çalışma odasındayım. Ben çalışma odasından veya evde olmak zorunda değilim. Tamamen dışarıdan e, mining sistemimi kontrol edebilirim. Nasıl? Bakın hemen burada gösteriyorum. Uzaktan mining sistemime e, komut gönderebilirim. Uzaktan e, MinerStat programımı update, yani güncelleme yapabilirim. Uzaktan bakın reboot machine, yani uzaktan e, bilgisayarımı yeniden başlatabilirim. Yani bu çok güzel bir özellik. Yani gerçekten yazılımsal olarak ben mesela atıyorum e, dışarıdayım. İnternet üzerinden giriyorum MinerStat web sitesine. Telefonumdan bile yapabiliyorum bunu. Acayip kolay gerçekten. Giriyorum buraya, reboot machine diyorum. Hatta bakın buradan re-, yes reboot it dediğim zaman, onayladığım zaman şu anda ekranda gördüğünüz gibi e, makinemi yeniden başlatıyor ve otomatik olarak e, makinem her açıldığında zaten otomatik olarak program çalışmaya başlıyor. E, en önemli özelliği de bu. Yani mesela yeniden başlatıyorum. Yeniden başlattıktan sonra ben o bilgisayara gidip onu programı açmama gerek yok. Bilgisayar her yeniden başladığında, Windows her açıldığında MinerStat programı otomatik olarak çalışmaya başlıyor. Otomatik olarak mining'e geçiyor. Yani gerçekten hani Windows işletim sisteminde çok güzel artıları var. Hani HiOS kurmanıza şimdilik gerek kalmaz. Hani yeni başlıyorsanız, bak yeni başlıyorsanız diyorum. Bu işi profesyonel olarak atıyorum işte on tane kartla, yirmi tane kartla yapıyorsanız HiOS'a geçmenizi tabii ki tavsiye ediyorum. Bunun dışında bakın e, hemen aşağısında Restart Software, e, Software yani e, yazılımı yeniden başlat. Hani bilgisayarı yeniden başlatma, bir de yazılımı yeniden başlatma var. Onun da altında Stop Mining, yani şu anda mining yapıyorum. Buna tıklarsam ne olur? Hemen tıklayalım. Yes, stop it dedim. Hatta bak durdurdum şu anda. E, mining'i şu anda durdurdu. Bakın şimdi e, sayfayı yenileyeceğim. Yeniledim. Evet bak durdu. Burada sarı ışık yanıyor. Az önce yeşil ışık yanıyordu. Yeşil ışık çalışıyor demek. Sarı ışık yanıyorsa şu anda e, mining durdu ama hazırda bekliyorum. Hani senin komutlarını bekliyorum demek bu. Şu anda tekrardan mining'i başlatacağım. Bak stop mining'in hemen altında start mining var. Yes start it diye onayladım. Şimdi sayfayı yenileyeceğim.
Bir iki saniye geçecek. Bir daha yeniliyorum. Evet, şimdi mor ışık, yani initializing. Ayarlarınızı e, bilgisayara iletiyor ve gerekli ayarları yapıyor. Bu da bir iki saniye geçecek. Yine yeniledim. Yine biraz daha geçecek. Yeniliyorum. Evet, sarı ışıkta yeniliyorum ve yeşil ışığa döndü. Evet. Ya bu kadar basit. Ben şu anda çalışma odasındayım. Yani balkona belki de şurada yirmi metre aramda mesafe var. Ki dediğim gibi mesafenin hiçbir önemi yok. Ben istersem şehir dışında olayım. Yine de buradaki cihazımı kontrol edebilirim. Evet, şimdi devam edelim. Şurada başka hangi özelliklerimiz var? Shutdown dediğimiz bir özelliğimiz var. Yalnız bu özellik şu. Yani bilgisayarı komple kapatmak demek anlamına geliyor. Ee, bilgisayarı komple kapatırsak e, bilgisayarı tekrar açmak istediğimizde maalesef ki uzaktan açamıyoruz. E, bilgisayarın başına gidip düğmesine basmamız gerekiyor. Hani bu tek e, eksi özelliği denilebilir ama bunu da zaten yazılımsal olarak yapmanın bir yolu benim bildiğim kadarıyla yok. Çünkü hani bilgisayarı komple olarak kapatıyoruz. Komple kapattıktan sonra tekrar gidip e, açmamız gerekiyor. Yani bunu HiOS'ta yapabiliyor mu onu ondan emin değilim. O konuda bilgim yok. Bu şekilde. Yani ben size aslında burada en çok kullanacağınız komutları gösterdim. Aşağıdaki komutlarla pek fazla işiniz yok. Zaten delete e, silmek istemezsiniz herhalde. Export dediğimiz şey e, buradaki ayarlarınızı paylaşabilirsiniz. Bu vesaire. Ben size bunu basitçe anlattım. İleride MinerStat programını daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ee, bunun dışında hemen şunu da göstermek istiyorum. Burada Clock Tune, Clock Tune dediğimiz bir şey var. Buradan e, ekran kartınızın yine uzaktan, bak ben şu an hemen burada şuradan düzenleye bastığım zaman şuradan Nvidia Windows ayarlarına geldiğim zaman uzaktan overclock ayarlarını değiştirebiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik. Yani ben gidip bilgisayarın başına bilgisayara bir, bir monitöre bağlayıp oradan bilgisayar üzerinden işlem yapmıyorum. Telefonumdan veya farklı bir bilgisayarımdan, laptopumdan hemen iki dakika böyle işlemimi uzaktan yapabilirim. Mesela şimdi fan speed dediğimiz e, fan hızını ben seksendeydi, yetmişe düşürmek istiyorum. Bakın buradan apply dediğim zaman updated, yani ayarlar şu anda makineme, mining sistemime ulaştırıldı. Bu kadar. Şimdi workers kısmına girip ayarlarımı ilettiğini göreceğim. Bakın initializing diyor. Yani şu anda ayarlarımı gönderiyor. Biraz bekleyelim ve sayfayı yenilediğim zaman tekrardan ayarlarımın iletileceğini göreceksiniz. Bakın şu anda yüzde seksen gösteriyor. Bakalım şimdi yenilediğim zaman evet yüzde yetmiş beşe düşürmüş. Birazdan yüzde yetmişe düşecek. Tekrar yeniledim. yüzde yetmiş bir. Bir daha yeniliyorum. Bir daha yeniliyorum. Hadi ama bir daha yeniledim. Bir daha yenileyelim. Hala yüzde yetmiş bir. Evet. Nihayet yüzde yetmişe düştü.
Yani baktığınız zaman çok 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 e, güzel, yani uzaktan kontrol edebilmek, cihazın başında olmadan tamamıyla uzaktan kontrol edebileceğiniz bir sistem kuruyoruz. Yani her şeyi otomasyona bağlıyoruz. Ee, şimdi öğrendiklerimizi bir tekrar edelim. Neymiş? İlk önce What to Mine'ı bileceğiz. Buradan ekran kartımızın e, gelirlerini anlık olarak hangi coin'in daha fazla kazandırdığını öğrenebileceğiz. İkinci olarak bu işe yeni başlıyorsak, şöyle bir iki tane ekran kartıyla bu işi yapacaksak önerdiğim, hani Windows işletim sistemi olarak bilindik bir sistem olarak hızlıca Windows'u kurup MinerStat'ı indirip bilgisayarınıza hızlıca buradan ayarlarınızı, işte makinenizi yönetimini buradan yapabilirsiniz. Bu kadar. Üçüncü olarak arkadaşlar, e, şimdi bu işe yine sıfırdan başlayacaksınız. E, ben hangi e, ekran kartını almalıyım? Bu işe yani yatırım yapmak istiyorsunuz. Ben bu mining işini kafaya koydum. Ben bunu yapacağım. İşte MinerStat'tan yapacağım. Şimdi e, sizin yerinizdeymiş gibi düşünüyorum. Hani ben işte bunları bunları öğrendim. MinerStat'tan kolay bir şekilde kontrol edebildiğimi öğrendim. Tamam, ben bu işe yatırım yapmaya karar verdim. Ben ne alacağım? Nereden alacağım? Arkadaşlar bu kısımda yine What to Mine e, sitesine girip hangi ekran kartının e, almak istediğiniz, yani aslına bakarsanız mining'in temeli What to Mine diyebilirim. Yani hangi ekran kartının ne kadar kazandırdığını buradan hemen bakabilirsiniz. Mesela A M D tarafında altı bin sekiz yüz X T ekran kartının ne kadar kazandırdığını hemen beraber görelim. Bakın Ethereum'da çok ciddi bir geliri varmış mesela. beş nokta yirmi dokuz dolar. Net kazancı dört nokta doksan üç dolar. Elektrik çıkınca. Baktığınız zaman bu kart, hemen şuradan bir kıyaslama yapacaksınız. Ee, R X altı bin sekiz yüz X T. Gireceksiniz Google'a, alışveriş kısmından. Bakın şu anda Türkiye fiyatında şu neymiş? on üç bin T L'ye R X altı bin yedi yüz X T galiba. Şu anda Türkiye fiyatında maalesef ekran kartları da çok pahalı olmaya başladılar. Mining getirileri yüzünden. Ee, şu anda Türkiye fiyatıyla yirmi bin dokuz yüz doksan, yaklaşık yirmi bir bin diyelim biz buna. Neymiş bunun günlük getirisi? Günlük getirisi. Günlük getirisi hemen What to Mine'dan giriyoruz.
dört nokta doksan üç dolar. Yapacağınız şey şu. Hesap makinesini açıyorsunuz. Hesap makinesi. Açtınız bilgisayarınıza. Bakın ekranında görüyorsunuz. Biz buna hadi dört nokta doksan düzleyelim. Günlük getirimiz dört nokta doksan olsun. Elektriği çıktım ben şu anda net kazancı. Buradaki, e, web sitesindeki net kazancı yazıyorum. dört nokta doksan aldım. Ama şunu da unutmayın. Şimdi burada biz yaklaşık bir hesaplama yapacağız. Ama bu, e, kur değişiminden dolayı her gün farklı oluyor. Yani yarın Ethereum'dan altı dolara kazanabilirsiniz ama ertesi gün dört dolara da düşebilir. Niye? Çünkü Ethereum fiyatı, işte madenciliğin zorluğu, kazım zorluğu dediğimiz şey, çok fazla değişken faktörler var bu işte. E, bunları da yine zamanı geldikçe ben size anlatacağım. Şu anda sıfırdan başlayanlar için genel püf noktaları anlatıyorum. Şu anda bu, e, şu anlık değeri üzerinden yaklaşık bir hesaplama yapacağız. Tam doğruluğu yok. Ama burada da yine, e, şu yorumu yapabilmeniz lazım. Şu anda mesela piyasanın durumu ne? Biz şimdi bu, e, ma-, ekran kartı madenciliğini yapacağız. Biz bu kripto paraları kazacağız. Ama kripto paraların piyasa durumunu da, e, bilmeniz gerekiyor bu işte başarılı olabilmeniz için. Mesela şu anda Bitcoin'in fiyatı artmaya başladı. Bu demek oluyor ki altcoin'ler de yavaş yavaş artacak. Yani gelirler artabilir. Bu işe yatırım yapmak için aslında doğru zaman bu olabilir diye düşünmeniz lazım. Bunun için de, e, piyasa hakkında iyice araştırmalar yapmanız lazım. Bunun için şu anda benim de kıymetli hocam olan Yusuf Hocam, yani Crypto Money Turkey, e, YouTube kanalına göz atmanızı şiddetle öneriyorum. E, şu anda da ekranda görüyorsunuz zaten Crypto Money Turkey YouTube kanalını. Kendisinin yorumlarını çok beğeniyorum ben. E, ve sıkı bir takipçisiyim aynı zamanda. E, YouTube'daki videolarını da ben montaj konusunda ben yapıyorum. Yardım ediyorum hocama. Şu anda aslında Yusuf hocamın, e, bir öğrencisi de ben sayılırım. Ondan kripto paralar konusunda yardım alıyorum ve, e, ondan öğrendiklerimle bu işi aslında yapıyorum. E, dediğim gibi hani kripto para kazacaksak kripto paraların nereye doğru gittiğini bilmemiz lazım. Bunun için de, e, Crypto Money Turkey YouTube kanalına da göz atmanızı öneriyorum. Hani kripto paraların durumu düşecek mi çıkacak mı falan gibisinden bu tarz yorumları Yusuf hocamdan, e, dinleyebilirsiniz. Ben şahsen o şekilde yapıyorum. Yine dediğim gibi, e, Crypto Money Turkey YouTube kanalında videolarının montajlarını ben yapıyorum. Yusuf hocama bu konuda yardımcı oluyorum. E, neyse konumuza dönelim. Şu andaki anlık kazancımız dört nokta doksan. Bunu çarpı otuz yaparsak bir aylık yüz kırk yedi dolar kazanıyormuşuz. Bakalım hemen bir dolar kaç T L'ymiş güncel olarak. bir dolar kaç T L? Yazdık. dokuz nokta yetmiş Türk lirasıymış. Hesap makinemizi açtık. Çarpı dokuz nokta yedi.
Aylık bin dört yüz yirmi beş T L. Net getiri. Elektrik çıktı. Zaman bin dört yüz yirmi beş T L. Hadi buradaki elektrik gideri biraz daha fazla olsun. bin dört yüz alalım. bin dört yüz T L bizim net getirimiz olsun. Şimdi ekran kartımızın fiyatı ne kadardı? yirmi bir bin T L. Hepsi burada üzerinden gördüğümüz gibi. Burada şöyle bir hesap yapacağız. Siliyorum. yirmi bir bini bin dört yüze böleceğiz. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın tam çıktı. on beş ayda on beş ay biz bu kartı çalıştırırsak kendini amorti ediyormuş. Amorti süremizi öğreneceğiz. Buna göre bir ekran kartı satın alıp, e, buna göre bir yatırım yapma fikri yapacağız. Bu arada benim şu anda gösterdiğim bu R X altı bin sekiz yüz X T tamamen, e, örnek olsun diye gösterdim. Bu kartı alın diye falan göstermedim. Hani bundan çok daha kısa sürelerde kendini amorti eden kartlar var. E, ancak bunu şimdilik, e, göstermeye gerek yok. Bunun için ayrı bir video yaparız. Hangi kartlar alınabilir gibisinden. Kanalımızı bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Evet, şimdi özet olarak biz bu kripto para işine girmek istiyorsak bu kripto paraların akıbetini bilmemiz lazım. What to Mine sitesinden sürekli, e, kontrol etmemiz lazım. Bizim kartımız hangi coin'de daha fazla getiri getiriyor. Ondan sonrasında e, MinerStat, yani bu işe yeni başlıyorsak bir, bir veya iki ekran kartıyla bu işi yapmayı düşünüyorsak benim önerim Windows üzerinden MinerStat programını kullanmanız. Hem kolay hem de kurulumu falan kullanımı bayağı basit. Yani arayüzü falan da gayet güzel. Ee, üçüncü olarak da e, hangi karta yatırım yapacağımızı hesap makinesi üzerinden az önce gösterdiğim gibi basit bir şekilde hesaplamak. Yani, e, biz bu ekran kartına yatırım yapacağız ama bu kendini kaç ayda amorti ediyor, işte parasını ne kadar sürede çıkartıyor falan feşman, bu, e, verileri kendi hesabınızı, kitabınızı yapabilirsiniz. E, kripto yani ekran kartı madenciliğinde en çok dikkat edilmesi gereken püf noktaları şu anda anlattığımı düşünüyorum. Bunun dışında e, hani kripto para kazacağınız için borsaların kullanımını da bilmeniz gerekiyor. Şimdi o aklıma geldi. Mesela siz Raven kazacaksanız, ben şu anda Raven kazıyorum. Bunu e, Binance gibi veya işte Gate nokta i o gibi bir borsaya aktaracaksınız. Hani kazdığınız coinler bu borsalara geçecek. Siz bu borsa üzerinden coin'inizi, kazdığınız coinler orada olacak. Coin'inizi e, dolara çevireceksiniz. Ondan sonra dolardan Türk lirasına geçirip ondan sonra da banka hesabınıza atacaksınız. Yani borsa kullanımını aynı zamanda bilmeniz gerekiyor. E, bununla alakalı YouTube'da çok fazla video var açıkçası. Binance borsası nasıl kullanılır veya işte Gate nokta i o borsası nasıl kullanılır.
Veya bunun dışında bir Türk borsası kullanmak istiyorsanız B T C Türk, Paribu gibi borsalar nasıl kullanılır diye internette eğitim videoları aratırsanız çokça var. Ama eğer benim e, bu konuda bir eğitim videosu çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Ama internet ko-, int-, e, internette bu konuda çok fazla kaynak olduğu için pek de gerek görmüyorum şu anda. Dediğim gibi borsa kullanımında bilirseniz yani bu işten para kazanırsınız, paranızı çekersiniz, her şeyi bilmiş olursunuz. Bunlar bilmeniz gereken ana hususlar. Geri kalan pürüzleri zaten bu işi yaptıkça göreceksiniz, öğreneceksiniz. Benim ilerleyen videolarımda da takip ederseniz eğer ben yine bahsetmeye devam edeceğim. Ee, bu işe yatırım yapmaya karar vermeden önce piyasanın durumunda dediğim gibi çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yani bir Bitcoin artacak mı? Bütün coinler bildiğiniz üzere Bitcoin'e bağlı. Yani Bitcoin artarsa artarlar ama düşerse, Bitcoin yere çakılırsa bütün coinler mahvolur. Çünkü Bitcoin her şeyin yani babası diyeyim, öyle söyleyeyim. Bu işin başı Bitcoin. Bu yüzden e, tekrardan söylüyorum, Crypto Money Turkey şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu YouTube kanalını takip etmenizi öneriyorum. Yusuf Hocam, yorumlarını çok beğendiğim, borsada çok başarılı bulduğum bir trader kendisi. Benim de şu anda e, ondan ders alıyorum. Hani kripto konusunda bu işi öğrenmeye çalışıyorum. E, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Aslında onun öğrencisiyim diyebilirim şu anda. E, şiddetle öneriyorum diyebilirim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.